Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA'da gizemli top oynuyoruz. Arkadaşlar biraz ileriden başladık. Çünkü e, fotoğraf makinesi video çektiğim telefonu bulamadım. Ondan biraz geç başlattım da. Ondan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu maçta olan bütün golleri editleyeceğim. O shorts'u editlediğim zaman herkes ne olur Allah rızası için izlesin. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Gizemli topta şu sağ üst köşedeki pas geliştirici falan çıkıyor. iki x yazınca gol atınca iki gol sayılıyor. Bu bütün FIFA'larda ama yirmiden sonraki FIFA'larda var. yirmide de var. Bizimki yirmi iki. Size birazdan ikinci yarıda nasıl girildiğini de gösteririm. Of. Arkadaşlar biraz hastayım. <coughs> Hadi vur. Uf arkadaşlar. Alisson Becker bütün şutları kurtarıyor neredeyse. Kornerlerde çok kötüyüm. Üf vur. Of arkadaşlar ya, sinir oldum Alisson'a. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara hangi takımları seçmemi söyleyin. Hayalinizdeki takımı da kurabiliyorsunuz. Ama o biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Futbolcuları her aynı takımdan bulmanız lazım. Offside oldu. Gol atamayacağım galiba arkadaşlar. Oha, çok offside olmuş.
Arkadaşlar bu arada editi nasıl yaptım öğretmem için bir tane uygulama var. Onu sizin linkine de bırakacağım. Linkini aşağı koyacağım videoda. Adı CapCut. Ama C ile yazılıyor. CapCut. CapCut diye okunuyor ama CapCut diye yazılıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir çılgınlık yaparak kalecimde gol atmaya çalışacağım. Bir tane golümü Neuer'le attım. İkinci de geliyor galiba. Evet arkadaşlar. Bunu editliyorum. Oha, Lewandowski'ye bakın arkadaşlar. Bir de Müller'e bakın. Ne olmuş o kadar fazla çim gelmiş. Bu arada dünya starına karşı oynuyorum. Bende de bir FIFA yeteneği varmış. Yani efsane. FIFA'da dünya klası mı vardı? Ben şu an efsanede oynuyorum galiba. Hatırlamıyorum. Dünya starı mıydı? Efsaneviydi. Ama arkadaşlar iyi oynadığıma bakmayın çünkü ben çok iyi oynuyorum. Öf, bunu da editliyorum Lewandowski olarak. Arkadaşlar bu arada bunların kitaplarını almak istiyorsanız onun da linkini aşağı bırakırım. Bir tane getireyim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar böyle kitapları almak istiyorsanız B K M'ye gidin, or- oralarda var. Guardiola var, Icardi var, Dzeko var, Arda Güler var. Ben bu... Arkadaşlar bunu Firmino'yu Van Dijk sanmam. <coughs> Arkadaşlar bunda en, en fazla beş oluyor. beş golle çıkıyor. Of, tam doksan attık. Kimmiş? Kimmiş? Sen kimmiş? Ben Ahmet Safa Kiş. Arkadaşlar daha deminki bir pozisyonda maçtı. Fotoğraf çekmiyordum. Ay video çekmiyordum. O sırada şey oldu. Ben bir vurdum. Ay adam bir vurdu. Kalenin ağları çıktı. Ağları çıktı derken sese geldeki şey var ya. Ronaldo vuruyor. Kale, kalenin altı çıkıyor ya. Aynısı oldu. Ah! üç x'de arkadaşlar ya. Of. Evet, bu kitapların da linkini aşağı koyacağım. Bu kitapları okuyun. Poster çıkıyor içinden. Kart çıkıyor. Bir de ee, sticker çıkıyor. Arkadaşlar bu arada bunların figürleri de var. Zafer Plaza'da onları da bulabilirsiniz. Zaten Zafer Plaza'da satılıyor. Bazıları B K M'de de satılıyor. Aferin ben Neuer be. Neuer çıkardı arkadaşlar. Kim gidiyor? Lewandowski. Lewandowski. Ama hocam artık yani faulü verip. Arkadaşlar ilk defa bir maçta hiç sarı görmedim. Kırmızı da kart görmedim yani. Arkadaşlar bu arada benim şey e, logom nasıl olmuş, YouTube logom? Güzel olmuş diyorsanız like atın. Olmamış diyorsanız abone olun.
Ok mu? Like attınız mı? Atmadınız. Atmanızı bekliyorum. üç saniyede atarsanız size bedava bunlardan teslim edeceğim takipçilerime. Ama YouTube'dan arkadaşlar. Takip ettin mi? Takip ettin mi? Etmişsindir umarım. Ve abone olanlara bu kitaplardan hediye edeceğim. Ev konumunu söylerler. Ben de mektupçuya yollarım bunu. O konumu da söylerim, götürür. <coughs> Çekiliş yaptım hadi. Çekilişe katılmak isteyenler abone olabilir. <coughs> Hocam geri pas. Arkadaşlar bu arada e, bir dahakinde PlayStation'da hangi oyunları oynamamı isterseniz yorumlara yazınız. PlayStation dörtten oynuyorum ben şu an. Bu arada Berat, sömestr tatilinde geri gelir misin Sinan dedeye? Aa, ilk yarı bitti. What? Biz on bir gol atmış. on üç gol atmışız. Aa, top bende sanıyorum. Aha, şut. Şut. Lewandowski çok kaçır. Ay Müller çok kaçırıyor. Kaçırıyor ya.
Arkadaşlar daha deminki oyuncu gördünüz mü? Öyle bir girdi ki kesin kırmızı kart. Aa, kart vermedi. Arkadan girdi. Arkadan girdim, kart görmedim. Ben beş faul mü yapmışım? Ama hiçbirinde kart görmemişim. Zor. Direktlikse bu direktlik benim işim. Direktlik benim işim kardeşim. Ya top bende miymiş? Arkadaşlar yanlış gördüm ya. What the fuck? Abone olun, bu kitabınızdan olsun. Abone olun ve kitaplarınız olsun yepyeni poster de gelir. Oo, bir gol daha geldi. Kimden geldi bu? Lewandowski. Hello. Hello. C P, C P. Oha, adam ne yaptı daha demin? Arkadaşlar şaşırdınız mı? <laughs> Adam daha demin ne yaptı? Gökkuşağı gibi bir şey yaptı. Ya bir sal be Alisson be. Dur şimdi ben salır mıyım seni? Salır mıyım? Cevap alamadım. Cevabımı alsaydım salmazdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra hemen Minecraft videosu çekeceğim.
Bu pozum çok iyiydi. Kapak için yaptım arkadaşlar. Videonun kapağı için yaptım onu. Hop hop. Vur. Gol. Golazo. Golazo. Bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.